Hocam Ramazan, Arefe, bayram bunların hepsi ebedi aleme sürekli atıf yapan mübarek zaman dilimi değil mi? Biz faniler böyle fani olana sanki biraz gönlümüzü kaptırıyoruz. Oysa ki sonsuz bir ebediyet bizi bekliyor.
Fani olan ve fani alan. Şimdi biz buradayız ama buralı değiliz.
Evet.
Oralıyız ama hiç oralı değiliz.
Ha, ne güzel söylediniz.
Şimdi yani buradayız ama buralı değiliz.
<laughs> Hiç oralı değiliz. Evet.
Buradan gideceğiz.
Evet.
Oralıyız ama hiç oralı değiliz.
Hiç oralı değiliz.
Hayatın karmaşasında, deptebesinde, tekasür çağında, ruhumuzu bedenimizin solladığı çağda biz o manevi iklimi, geldiğimiz ve gideceğimiz yeri unutuveriyoruz. Ramazan ayı geliyor, o güzel öğretmen, güzel okul geliyor, bize buralı olmadığımızı,
Değil mi?
oralı olduğumuzu, artık oralı olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Ruh dünyasına doğru çekiyor. Ha, şu anlaşılmasın, bizim inancımızda ruh ve beden, burası ve orası diye bir ayrılık yok. Bir bütün Rabbimizin mülkü, beden ülkesinde yaşadığımız gibi bu beden ülkesinin ruh kısmı da var.
Bir beden ülkesi değil mi? Evet.
Sadece buralı olarak düşünürsek
Evet.
dar bir alana hayatı hapsetmiş, kendimiz aslında özgürlüğümüzü kısıtlamış, hedefimizi daraltmış oluruz.
Evet. Aslında ölüm yok bize değil mi? Biz ölümsüzlüğü tatmışız diyor ya şair hocam.
Öyle.
<laughs> Göç var sadece.
Göç var, bir çizginin burada kesilmesi değil de bir şair arkadaşımız demişti ki, hocam hayat nasıl bir varmış bir yokmuş gibi geçen bir alan, dar bir alan demiştim. Hocam o kadar da değil dedi. Doğum tarihi ile ölüm tarihi arasında kısa bir çizgi dedi.
Ya.
O çizginin içinde yatay, dikey, renkten renge, şekilden şekile girdiğimiz, inşallah güzel resimler verdiğimiz bir hayatı yaşıyoruz.
Evet. İnşallah.
Burada bitmeyecek, bu devam edecek ve biz doğumla hayatın başlamadığı gibi ölümle de bitmediğini biliyoruz. Ölüm, şimdi düğün gecesi diyor Mevlana Hazretleri.
Değil mi? Değil mi?
Yani düğün gecesi sevgiliye kavuşmanın adı.
Evet.
Bizim için bir ötenazi hakkımızı isteyeceğimiz, psikolojik ya da biyolojik olarak varlığımız ortadan Allah muhafaza kendimizin kaldıracağımız bir şey değil. Bizim başlangıç ve sonuç vereceğimiz bir hayatı yaşamıyoruz.
Evet.
Ve ölüm sadece belki de uyanmak. İnsanlar uykudadırlar, ölünce uyanırlar.
Evet.
Öğretisi bize onu söylüyor.
Bunu Rabbimiz bunun kararını avuçlarımıza bırakmış. Diyor ki avuçlarınızı açarsanız, bana yakarırsanız sizin gideceğiniz yer güzel olacak.